Yahudiler zina yapmış bir kadını saçlarından sürükleyerek arkalarında büyük bir kalabalık Hz. İsa peygamberin huzuruna geldiler. Hz. İsa'dan bu kadını cezalandırmasını istediler. Amaçları Hz. İsa'yı test etmekti. Çünkü kendinden önceki peygamber Hz. Musa'nın şeriatına göre zina eden kadının taşlanması gerekirdi. Diğer taraftan Hz. İsa sürekli merhametli olmayı, affetmeyi, tövbe etmeyi, iyilik yapmayı tavsiye etmekteydi. Kadını öldürse nerede tavsiye ettiğin iyilik merhamet diyecekler, kadını bıraksa Hz. Musa'nın şeriatına uymuyor diye fitne çıkaracaklardı. Hz. İsa eğildi, yere bir daire çizdi ve o daire Allah'ın izni ve kudretiyle ayna oldu. Ve o aynaya bakan herkes geçmişte yapıp ettiği, işlediği bütün günahları görüyordu. Hz. İsa yerden doğruldu ve kadını bırakın dedi. Ve kalabalığa ilk taşı günahsız olanınız atsın buyurdu. Hz. İsa geriye dönüp baktı ki kadından başka o kalabalıktan geriye tek bir kişi kalmamış, hepsi oradan kaçmışlardı.